Merhaba sevgili çiçek dostlarım, yeni videoma hoş geldiniz. Dondan etkilenen sukulentlerimizi kurtarabilir miyiz? Bakalım şimdi bir operasyon yapacağız. Durumlarını birlikte inceleyeceğiz. Burada mesela gövdede bir tane sağlıklı, birkaç tane sağlıklı bebeler kalmış. Diğerleri çok kötü etkilenmişler. E, hepsini tek tek dallarından keserek sağlıklı yerlerine kadar bitkimizi temizleyeceğiz. Bunlarda çünkü hiçbir umut yok. Tamamen bitmiş durumdalar. Bu bitkimiz Sedum Nusbemarianum. Ee, ilkbaharda sizlerle birlikte dikimini gerçekleşmiş, gerçekleştirmiştik. Ee, linkini açıklamaya ve önerilen videolara bırakacağım canlarım. Oradan izleyebilirsiniz bakımlı detaylı. Ee, yine Crassula Springtime. Bunun da tepe uçlarında tomurcuklar vardı. Onlar da maalesef ki etkilenmişler. Onun da sebebini size anlatacağım e, budama esnasında. Ee, şöyle toplayacağız. Kuruyanlar gördüğünüz gibi tamamen kurumuşlar. Hiçbir umut yok bunlarda artık. Bundan sonra sağlıklı olanları kurtarmaya çalışacağız. Yine e, bu bitkimde bir tarafı donmuş saksının tamamen, fakat diğer tarafta gayet sağlıklı dallar var. Bu gösteriyor ki gövde ve kökler hala sağlıklı ve bitkide umut var. Umudumuzu asla kaybetmiyoruz. Her şeye rağmen onlar yine kendini kurtaracaklardır. Sedum Nusbemarianum'dan başlayarak bitkimizi onarmaya çalışalım. Gördüğünüz gibi hem gövde etkilenmiş hem yapraklar e, tamamen çürümüş, su toplamışlar çok fazla. E, bunları hepsini bitkimizden uzaklaştıracağız. Öncelikle uzun uzun dallarını almaya çalışacağım. Daha sonra ise zaten e, gövdede kalan yapraklar kuruduktan sonra kendiliğinden döküleceklerdir. Fakat biz yine de mümkün olduğu kadar onarmaya çalışalım. Ben videoyu uzatmamak açısından sadece uzun dallarını alacağım. Diğer yapraklarını ise e, eşim onları temizleyecektir daha sonra. Ona güveniyorum. Benim en iyi yardımcım, kameramanım. Ee, bu konuda çok destek oluyor sağ olsun bana. Ee, şimdi bu duruma gelmesinin sebebi bitkimizi e, kış mevsimine girişte e, yer sıkıntısından dolayı malum sadece naylonla kapatmıştım üzerini ve o yeterli olmadı maalesef ki. Eksi on iki dereceler gördü Denizli'de hava durumu. Ee, herhangi bir yere alsaydım keşke demek istiyorum. Fakat iş işten geçtikten sonra keşkelerin hiçbir faydası yok. Biz e, her şeye rağmen e, önce tedbirimizi almamız gerekiyor. Ondan sonra tevekkül etmemiz gerekiyor. Her şeyi de kadere bağlamamak gerekiyor. Birçok şeyde hayatımızda olduğu gibi birçok şey zaten bizim hatamızdan kaynaklı olduğunu e, deneyimlerle tecrübe etmiş oluyoruz hayat yolunda. E, maalesef ki bu bitkimiz de öyle oldu.
Yani göz göre göre bitkimi dondurmuş oldum ben. Fakat tek tesellim şu ki e, toprağım ıslak değildi kışa girmeden önce. Toprak tamamen kuruydu. Eğer toprak da ıslak olmuş olsaydı kökler de çürümüş olacaktı. E, fakat şu anda toprak kuru, gayet sağlıklı gövdeler var. E, çok da güçlü bir bitki zaten. Çok yıllık bir bitkim bu. Ben inanıyorum ki ilkbaharda havalar e, ısınmaya başladığında burada kalan yavrular bile e, destek olacaktır anne bitkiyi kendisini onarmaya. Bu şekilde bitmiş oldu. Gövde üstünde kalan yapraklar da kendilerini kurutacaklardır. Bu şekilde donan yapraklarınız, donan bitkilerimiz varsa onları bir süre bekledikten sonra hasarlılar zaten meydana çıkacaktır. Ve onları şimdi ilkbahara girişte, havalar güzelleştiğinde e, budamamız gerekiyorsa budayalım. Toprak değişimi gerekiyorsa toprak değişimini yapalım. Bitkilerin kendi kendini e, iyileştirme özelliğine ben kesinlikle inanıyorum. E, benim şu anda sesimden de anlaşılacağı gibi son bir haftadan beri biraz grip oldum. Nezle gibiyim. Fakat bugün biraz daha iyiyim. Ee, sorun yok canlarım. Crassula Springtime. Bu Crassula Springtime da tamamen tomurcuktaydı. Bu şekilde. Çok özür dilerim. Biraz nefes almak istedim. Ee, Crassula Springtime e, tomurcuktaydı ve tomurcukların üstü tamamen e, yanmış durumda. Soğuk yanığı bunlar. E, belli bir yerden kesimlerini yapacağım. Eğer ki e, kesim yerinin bir üstünde iki tane yaprak bile olsa, şu yapraklardan iki tane yaprak bile olsa sağlıklı, onları da toprak üstüne yatırarak e, tekrar kurtarma şansımız çok yüksek. Deneyeceğiz, vazgeçmeyeceğiz bitkimizden. Bunu tamamen e, buduyorum ve bir kenara ayırıyorum. Daha sonra kestiklerimi tekrardan elden geçirerek onarımını yapacağım. Bu grasulam da anaç bitkilerimdendi benim. Ee, neyse ki yedekleri var iki saksıda ve onlar tomurcuktalar. Kapalı balkona almıştım onları, askılara asmıştım. Bunun üstüne de naylon geçirmiştim. Ee, poşet geçirmiştim bu çöp poşetleri, geri dönüşüm poşetlerinden. Ee, yeterli olmadı tabii ki. Üstüne kar yağdı. Ee, kar yağdıktan sonra da don olayı oldu. Ee, yağmurdu, dondu derken bu şekilde üstlerden yanmış oldu. Fakat e, az önce de söylediğim gibi toprağı kuruydu. Toprağı kuru olduğu için gövde ve kökler hiçbir şekilde etkilenmedi. Ee, burada bu kısımlarda biraz e, hasar var. Onları tamamen temizleyeceğim.
Elime aldıklarımın içinde tabii ki sağlıklı yerler var. Ben en derin yere kadar, yani en sağlıklı yerine kadar keseceğim. Ee, zaten kestiğimiz yerlerde budama esnasında da, e, gösterdiğimiz gibi oralardan yeni yavrular gelecektir. Crassula Springtime'da çok güçlü bir bitki. Aynı zamanda çok da güzel pembe pembe, e, harika çiçekleri oluyor. Çiçekli olanı da size daha sonraki videoda göstereceğim inşallah. Bunu da bu şekilde bitirmiş olduk. Ve direkt güneş görmeyen bir yere almamız gerekiyor bu mevsimde. Budadığımız yerler çünkü güneş görürse kararabilir. Bu bitkide yapraklarda, e, renk değişimi gördüğünüzde, e, güneşten kaynaklanıyor olabilir. Bazı arkadaşlar bunun hastalık olduğunu zannediyorlar. E, öyle bir durum söz konusu olmayabilir. Direkt güneşe koymamak gerekiyor. Sadece sabah güneşi veya akşam güneşi, e, Crassula Springtime için ideal bir konum olabilir. E, o yüzden şimdi ilkbahara girerken özellikle direkt güneş görmemesi gerekiyor. Yakıcı olabilir bitkimiz açısından. Diğer bitkimiz de Sedeveria HarryButterfly. Bunun da bir tarafı donmuş, bir tarafı gayet sağlıklı. Gördüğünüz gibi yapraklar pıtır pıtır dökülmeye başladı, kurumuş. Bir süredir bekliyordum hasarlı olan dalları ve yaprakları meydana çıkması için. Ve şu anda onarmaya çalışacağız bitkimizi. Tamamen temizleyeceğiz sağlıksız olan. Elimde kalıyor gördüğünüz gibi yapraklar tamamen döküldü ve yaprakların çoğu zaten saksı dibine dökülmüş. Onlardan hiçbir şekilde umut yok. Sağlıklı olan yerlerini bularak, sağlıklı olan dallardan kesimler yaparak yeniden dikimini gerçekleştireceğiz. Bu da çok güzel, çok, e, harika renklenen türlerden, benim çok sevdiğim türlerden bir tanesi. Yine anaç saksı bu. Bunun da yedekleri var. Gördüğünüz gibi yaprakların, dalların üstündekiler elimde kaldılar, döküldüler. Hepsini kesip temizleyelim. Bu şekilde. Saksı içine de çok dökülmüş yapraklar. Onlardan da hiçbir umut yok. Onları da zamanla zaten kuruyacaklardır toprak üstünde. Onları da tek tek temizleyeceğiz cımbızla veya elimizle. İşte bu şekilde gayet sağlıklı üçlü bir rozet. Mucizevi bir şekilde bir tarafı çok sağlıklı, bir tarafı dondan etkilenmiş bu bitkimizin. İşte umudumuz asla tükenmesin. Asla bitkimizden vazgeçmeyelim. Onlar bir şekilde kendilerini onaracaklardır, iyileştireceklerdir. Tıpkı biz nasıl nezle grip olduğumuz zaman işte naneydi, e, çayla tedavi ediyorsak kendimizi, onları da tedavi ederek iyileştireceğiz canlarım.
Bu ikisi sağlıklı, diğer ikisini attım. Yine sağlıklı olan kısımlardan kesmeye devam ediyorum. Tamamen budayacağım çünkü bu dediğim gibi çok yıllık anaç bitkilerimden bir tanesiydi. Gövdelerden tekrar yavru verirse ne ala ne mutlu bize. Vermezse de canı sağ olsun, yapacak bir şey yok. İşte bunlar hep sağlıksız dökülen yapraklar. Bunlardan herhangi bir e, kök ya da yavru elde edebilir miyiz bilmiyorum. Atacağım yine toprak üstüne. Kuruyanlar kurur. Sağ kalanlar bizim. Bu şekilde donmuş olan bitkilerimizi e, elden geçirmiş olduk. Sağlıklı olanları ayırdık. Hasarlı olanları atacağız. E, biraz beklemekte fayda var. E, iklimlerinize göre, iklim koşullarınıza göre bir hafta, iki hafta kadar zaten bitki kendisini belli edecek gördüğünüz gibi. Ondan sonra onarımlarını yapabilirsiniz ve ilkbahara bitkilerimizin sağlıklı girmesini sağlayabiliriz canlarım. Hepinize çok teşekkür ediyorum bana eşlik ettiğiniz için. Umarım faydalı olmuştur. Ne dedik? Önce tedbir, sonra tevekkül. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla, sevgiyle hoşça kalın canlarım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.